Hadi gel. Nereye gidiyoruz biz?
Geliyor.
Nereye gidiyoruz?
Atıyor.
Kapıyı açalım. Hmm. Adde mi gidiyoruz bu soğukta? Anne hasta olduğu için çorba içmeye götürüyor baba bizi. Değil mi? Dur dur dur.
Bak uçağa bak uçağa. Çekiyor.
Uçak mı geliyor? Arabaya bindik, gidiyoruz değil mi? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Yusuf'un annesi hasta olduğu için babası bizi çorba içmeye gidiyor, götürüyor demiştik. Şimdi gidiyoruz. Sen çorba içer misin?
Ki hota.
Anne bugün yemek yapamadı değil mi? Bak sesi de gitmiş, hasta olmuş.
Düze. Bye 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 bye.
Hadi görüşürüz.
Tutuyor.
Yemekte görüşürüz.
Mehmet tutuyor.
<laughs> Kırmızı yanıyor değil mi oğlum?
Kımıldanıyor.
Yeşil yandı. Yeşil yandı. Geçelim artık babası.
Titriyor.
<coughs> Ay seni göremiyorum. Gördüm. Çok öksürüyorum. Çok hasta oldum. Anne neden hasta oldu sence? Havalar çok soğuk değil mi? Şunu açalım. Seni göremiyorum ben. He? Havalar çok soğuk. Ben hasta oldum. İnşallah Yusuf hasta olmaz. Ona çok dikkat ediyoruz. Bu aralar biraz benden uzakta durman gerekiyor. Çünkü babandan bana geçti. İnşallah benden de sana geçmez. Babası ne kadar var daha? Az mı kaldı? Az kalmış. Sen daha demin şarkı söylüyordun. Söylesene tekrar. Şarkı söyleyecek misin? Hadi söyle. Söylesene.
Çok sessiz ama. Hmm, bu yeni bir şarkı sanırım.
Ne şarkısı? Anladım.
Nasıl?
İyi mi?
İyi, güzeldi ama devam etmiyorsun.
Yemeği yemeği.
Sanırım birazdan ineceğiz.
Şimdi bir
Diyoruz. Hadi gidelim. Babanın elini tut. Elini tut. Benim elimi tut. Ama elimizi tutmazsan olmaz ki. Gidemeyiz.
Diyor. Ama diyor ama.
Hadi tut elimden gidelim.
Hadi git bakalım kendin.
Hadi gel.
Ben arkada kaldım.
Hatta okuldan çıkarken de konuşuyoruz. Sen yurda, yurtta güzel yemek var diyorsun. Orada da bir şey demiyorsun. Yani sonra konuşacağız. Ya otobüse binerken konuşuyoruz. Otobüse
Benim elimi tutmuyor musun? He? Hadi benim de elimi tut. Evet, çok güzel.
Gelirken çek.
Gidemiyorum, gidemiyorum. Çok fazla gidemiyorum. Burada bir beyefendi var. Saçları da havaya kalkmış. Ayaklarımızı da sallıyoruz. Sen yemek mi bekliyorsun? He? Acıktın mı? Acıkmadın mı? Şapka saçlarını havaya dikmiş. Havaya dikmiş saç, saçlarını. Bir de alnında izi çıkmış burada. Neyse yemek gelsin, yemek yiyelim değil mi? Hadi şarkı söyle bu arada. Lay lay lay. Lay lay lay. Tam kendi şarkını söyle hadi.
Ya.
La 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 la. La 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 la. Ay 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 ay. La la la. La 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 la.
Of çok yanık ya. Çok içli söyledin. Çok içli söyledin. Bitti mi şarkı? Ha? Şarkı bitti mi?
Bütün abi mama dedi.
Abi mama getirdi. Tamam. Hadi şimdi çorba yiyelim.
Bu ne
Anne hasta da olsa yemeği yediriyor. Anneler böyle işte. Damladı biraz. Sen patates çok seversin. Geliyor, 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 geliyor. Güzel mi? Hadi mamanı ye, daha da büyü. Ay döktük ya. Oh, aferin sana. En çok da bu. Yemek yemeyi çok seviyorsun değil mi? Hadi bakalım. Bir parça daha. Geliyor, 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 geliyor. Hadi. Ağzını. Oyun oynuyorsun. Neyse ağzındakini ye önce. O şarkı söyle, sana eşlik mi ediyorsun? Şarkıya eşlik ediyormuş. Şarkıda bir hareketli, bir hareketli sonra. Hareketli olsa ne yapacaksın? Duramayacaksın yerinde herhalde. Gel. Yedin mi mama? Mama ne yedin mi? Ha? Doydun mu? Hadi gidelim.
Hadi bu tarafa. Hadi bu tarafa gel.
Ne haber?
Bye bye.
Ne haber? Ay, ışığı açayım.
Bye bye.
Hı? Seni görebiliyorum şimdi. Ne oldu?
Alarm dedim de. Alarm çalışıyor.
Baba alarmı çalıştırdı.
Baba, ayakta ayakta
Evet.
Evet.
Alarm çalışıyor oğlum arabanın.
Çorba içmek bana iyi geldi. Sana iyi geldi mi?
ayakta
İyi görünüyorsun.
ayakta ayakta bir ay bir ay böyle ayakta.
<laughs>
Baba, ayakta.
Alarm. Neymiş? Alarm çalıştırdı. Önemli bir şey yok yani. Baba yapmış.
Baba ayakta çok komik tatlı.
Hı hı. Çok komik yapmışsın babası.
Komik ayakta.
Çok komik derken bile çok ciddisin. Neden?
Baba, ayakta. Baba,
Efendim?
ayakta kutu kutu.
Evet, alarmı çalıştırdım.
Ayakta kutu. Öyle mi?
Öyle mi babası?
Evet.
Oye, sen mi? Oye. Çıkıyor öyle. İyi kutuda. Bak, ay böyle. Ya.
Hadi bay bay da arkadaşlara.
Baba, yeter.
Görüşürüz arkadaşlar.
Tutuyor.
Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
İyi bakın. Uygun.
Bay bay.